Merhaba arkadaşlar, İbrahim ile oyun oynuyoruz da Minecraft'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yenilikler yaptım, taşınma gerçekleştirdim. Yeni ev yaptım, tavanı yükselttim biraz. 2-3 ağaç vardı işte. Onları diktim. Ağaç evi yaparken ağaç fidan falan geldi. Onları diktim. Şimdi onları keseceğim arkadaşlar. Videoyu da başlatayım dedim. Bir 2-3 daha yenilikler yaptım. Mağaraya gittim. Altta mağara yaptım. Mağara gerçekleştirdim. Biraz sağlam gelelim dedim. Mağara yaptım arkadaşlar ve bu bölüm sezon finali olacak. Videolar bitmeyecek yani ama yani daha çekmeyecek misiniz derseniz çekeceğim. Ama biraz mola vereceğim. Önceden neden 2 haftaya yakın bir zaman çekmemiştim? Yazılılar vardı. Giremiyordum bilgisayara arkadaşlar. Giremediğim için yazılara çalışıyordum. O için onun yüzünden özür dilerim arkadaşlar. Zaten yazılılar bitti. Şu an okula gitmedim. Sabahçıydım. Okulda olmam gerekti. Okula gitmedim. Yazılılar bitti. Dedim boşver gitmeyeyim dedim. Şimdi arkadaşlar bunları en son ben böyle dikmiştim. Şimdi keselim birlikte. Kestikten sonra sizlere demiştim Metin 2 Yüzüklerin Efendisi falan Sims oynarız. Metin 2 iptal oldu arkadaşlar. Diğer videoda söyledim mi bilmiyorum ama Metin 2 iptal oldu. Yüzüklerin Efendisi az bir ihtimal. Sims de yani olmayabilir yani o da, onu da söyleyeyim. Yani bana sonra neden çekmedim falan derseniz yani çekmezsem anlayın. Ya bazı zamanlar meşgul de olabiliyorum yani. Onu da söyleyeyim sizlere. Meşgul oluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya taşınma sebebim neden diye sorarsanız öbür ev çok küçüktü ve yani taşınacaktım da ikinci bölümde taşınabilirdim. <clears throat> Ama taşınmadım, şey yapayım dedim. Biraz daha böyle takılayım dedim buralarda. Güzel geniş koyunu bol olan bir yere gideyim dedim. Ve mağaraya falan gideyim dedim. Güzel mağarası olan. Şey oldu arkadaşlar. Bura nereye? Arkadaşlar böyle bir yerlere geldim. Sonra dedim bura iyidir dedim. Koyunu da bol güzelce. Ama fazla hayvanı yok ha. Desem takıldım ha ben de buraya. Yanımda hiç kazma taş yok mu? Bu ne lan? Arkadaşlar dedim takılırım dedim öyle. Zaten küçücüktü o. Yetme. Yani bana yetmezdi. Size yeter mi yetmez mi bilmiyorum ama bana yetmezdi o kesin. Bir sürü ağaç fidanımız var gördüğünüz gibi diktim. 23 tane kestik, bence yeterlidir, fazla bile. Arkadaşlar şimdi Evin oraya şey döşedim. Madeni yaptım. Koyunlar görürsünüz bol. Suyun da olması güzel. Kumun da olması güzel camlar için ama camlar için sorunu yaşadım ya. Aa, çok yüksekmiş ha şurada. Bayağı bir sorun yaşadım cam için de. Neyse şimdi başlayalım arkadaşlar. Bir maden yapalım. <clears throat> Şunları alayım. Aslında tek seferde shift'e basarak da alıyoruz. Ben göstermek için bile şey de yaptım. Arkadaşlar shift'e basarak da böyle tek seferde alıyoruz. Mesela dur şunları koyayım. Şöyle shift'e basılı tutarak tek seferde alabiliyoruz da. Bir sürü varmış. Neden yaptım onu anlamadım. O zaman şuradan 32'sini al. Şu 32'liyi bırak. Şunu bırak. Şunu al. Tamam böyle iyi. Şunu bırak. Şunu al. Sanki şeyim de vardı, yokmuş. Şuradan 32'ni al. Şunu al. Şunu koy, şunu koy. 20 tane yeter mi bilmiyorum ama yeter gibi. Evet. Bunlar da böyle kalsın. Şunu da koyayım. Böyle arkadaşlar. İlkin bir böyle şey yapayım dedim. Ya madem nereye gidiyorum? Madem burada ya. Madem burada arkadaşlar. Taş geldi direkt. Böyle devam ediyoruz. Yol yaptım. Asansör gibi. Asansör. Bakın böyle bir yol. Böyle bir yol. Böyle bir yol. Böyle bir yol. Böyle böyle böyle. Ve ardından buraya geliyoruz. Asansörümüzü biniyoruz. Yavaş bir şekilde iniyoruz. Ve indik. Asansörüm nasıl olmuş? Buraya geldim daha. Ah. Buraya geldim daha önceden arkadaşlar. Şimdi şuralara kadar gittim. Geriye kalanına gitmedim. Lav mav var. Buraya hiç gitmedim. Sesler geliyor gördüğünüz gibi. Demir. Belki burada şey bol. Ananı! O ne lan? Redstone. Aslında buralarda böyle dikkat etmeliyim. Lav'ın en çok çıkan yerleri bu katlarda. Var da hatta obsidian. Şu ben kızıl taşlarına bir el koyayım da. İnsan burada nereye gideceğini şaşırıyor. Öyle bir duygu var. Ona la elmas mı yok lapis? Lapis miydi la bunun adı? Gir lan içine. Lapis mi? Bakalım. Evet lapis. Lapis purzi. Ya. Oğlum buraya gitme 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 gitme. Elmas şeyi tekliyor ya. Lavayı tekliyor.
Su durmuş mu şurada? Yok, geliyormuş. Aa, altın. Güzel. Devam bakın işte bak. Lav kaynıyor böyle. Şuradan bir kalsam. Şu şey için. Bak içeri. Aslında boş verin oraları. Bana kalsa. Ya almam bir demir için. Canımı tehlikeye atmam. Ah yapma ya. Lag giriyor. Ne oluyor ya? Benim daha ne gittiğim yerler, oraya gideyim ben. Evime çok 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 kötü bir lag girdi. Daha iki yer güzeldi ya. Oradan devam edelim. Burada lav var. Korkuyorum lavdan gideceğim diye. Çünkü öyle bir tehlikem var. Bura nere lan? Ha, geldiğim yerde lag giriyor ya. Nereden geldim ben? Çok tırsıyorum. Bir yerden düştüm. Emme ne? Neredendir? Şuradan geldim herhalde. Heh, burada lav var ya. Aslında siz isterseniz tercih ettiğiniz yerleri tercih edin. Ama bana sorarsanız ben böyle yerleri fazla tercih etmiyorum. Çünkü lav gördüğünüz gibi var. Bir demir için şey oluyor. Ölüme neden olabiliyoruz. Bakın burada güzel güzel demir var. Biraz da elmas olsa güzel olmaz. İşte olmaz mıydı? Şöyle. Tamam. Aslında fazla yukarı gitmiyor. Elmas aşağılarda çıkıyor. Gittikçe demir. Hadi demir bir yere kadar. 14 tane var şimdi. Anladım. Kılıcım, küreğim, kazmam, tahtam bilmem ne falan işte. Tamamladım. Şey set de dizi ama elmas ama öyle değil. Bu ne lan? Işığım gitti. Buradan sonrası. Buradan nere lan? Bura nere lan? Ha, bura şura. Ha, bura şura. Bay bay. En iyisi o bura nere lan? O demir. Güzel. Demir bayağı bir bolmuş demiri buranın. Arkadaşlar. Şimdi kesiyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi. Aha elmas. Oley. Bir tane. Başka yok mu? Aha iki. Başka? Aha. Aha üç.
Kaç tane? 3 tane. Güzel. Zümrüt, aha zümrüt. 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 Zümrüt değil mi bu? Evet. Güzel yerlermiş ha buralar. Sevdim ben. Şimdi şuradan bir giden bakalım. Daha burada bir şey kalmadı. Demirden başka bir şey yok abi ya. Aha, vrr, bu gittikçe çıkar. Gerek yok çıkmaya. Burada kalalım. Şimdi buradan kalsam vay anasını satayım. <laughs> Şimdi buradan kalsam bir lav gelecek diyecektim ve geldi de. Şunu alalım da. Elim shift'te şu an. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi şurayı bir açayım. Bir şey yokmuş. Devam et kaptan. Aa, zümrüt var. Devam et kaptan. Devam edelim koçum. Bir tane lan her şey. Bu ne? Bir 5-6 tane yok mu? Sıçtan sıçtan diyeceksiniz şimdi. Vaa, buralar daha asansör. <laughs> İşte benim teknolojim. <laughs> Aa, zümrüt. Aslında burayı görmüştüm. Hatta gördüğünüz gibi 2-3 tane de taş koydum. Taş. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Lavı işte suyu kapamaya çalıştım demir almak için. Oğlum bence buralar böyle yeter bu kadar. Şimdi evimize gidelim bir. Bir de bu asansör var ha. Çık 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 çık. Ha gir suyun içine avel. Oğlum ben asansörümü şimdi kötü gösterme. Seni vururum bak, video çekeyim. La çıksana avel. Çıkmıyor abi. Yemin ederim çıkmıyor. Ya siktir git, senin gibi asansör olmaz olsun. Oha, 35 tane şeyim olmuş. Yuh yani. Bura nere lan? Ha, şuradan çıkıyorum. Şöyle şöyle geliyoruz şuraya. Şimdi buradan kolaylıkça çıkabiliriz. Aslında yaptığım güzel oldu. Harbi diyorum. Şaka maka bir yana ama güzel oldu harbi. Buna ne lan? Bura ne ayak oğlum böyle? Ha böyle. Tamam. Bu ne lan? Gittikçe yükseliyor bunlar. <laughs> He, bir de buradan çıkmalık yer yapmışım ya. Ben dedim bunlar ne böyle? Hadi gidelim koçum. Evimize gidelim. İki çay damlayak. Sonra da içek.
Şarkıya bakak. Nasıl bir şarkıdır? Bu da bir bakak. Aa, bura şey ya. Diğer mağara evin yanında. Evin yanında kullandığım bir mağaradır. Bu mağarayı çok severim. Ama aslında çok güzel bir mağaradır. Hehehe. Mağarayı görmemişim. Boş boş konuşuyorum abi. <laughs> Yatalım bir. Zıbaralım. Oy yattık. Oo, ağaçlar olmuş. Güzel, seksi baby lady. Oha lan. Ağaç ev yaptık abi bu harbi harbi. Neyse bir sürü şeyim de oldu ha. Güzel elmas da oldu. Şey de oldu. Zümrüt de oldu. Elmas. Şimdilik gelelim konumuza. Ben İbrahim is. Kro is. <laughs> Kro is. Oo, 13 tane de burada varmış. La sütür. 47 tane doldu. Yok yani, yok yani, yok yani. Yoktuğum başka bir şey demiyorum yani, yok yani. Neyse ama eşekçe konuşmaya bırakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elmas kazmamız da oldu. Zaten sezon finali başka videolarda çekeceğim demiştim ve çekmeyebilirim demiştim. Ya da çekeceğim dedim ya da çekmeyebilirim dedim. İkisini dedim. Hangisini dedim bilmiyorum. Tekini dedim işte. Arkadaşlar bir tane balta elde edelim. O yüzden yani videolar gelmeye de bilir, gelebilir. Yani gelir de yani geç gelebilirler. Çünkü okul kapanınca gideceğiz de. Gideceğiz arkadaşlar. O yüzden aslında kısa video oldu. Bilerek kısa yapmak istedim. Sezon finali video. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka Yüzüklerin Efendisi, Sims, başka oyunlar çekebilirim. Bilmiyorum yani çekebilirim bayağı bir oyun. Ama şu anlık biraz mola vermeyi düşünüyorum. Birazcık bile olsa. Çünkü yaz tatilini biraz şey yapmak istiyorum, kullanmak istiyorum. Çünkü çok şey yaptım. Büyük bir sezon geçirdik. Şampiyon olduk. Galatasaray yani. Yani şampiyon olduk işte falan. O yüzden büyük bir ders çalışma sezonu geçirdik. Hepimiz öyleyiz. Hepimiz yorgunduruz. Kafamız yorgundur. O yüzden biraz mola vereceğiz. Ben mola vereceğim biraz. Sizleri bilmiyorum ama kendinize neysem iyi bakın. Hoşça kalın. Videolar yakın bir zaman içinde gelecektir koçlarım benim. Şey de çekeceğiz. Online söyleyeyim yine sizlere. Online çekebiliriz. İsteyen olursa bana ulaşabilirler. Online'ı her zaman çekebiliriz. Texture Pack, işte Texture Pack diyorum ya. Tekkit çekebiliriz online. Tekkit online'ı bilmiyorum ama zor olur ama çekeriz belki. Tekkit çekebilirim. Küçük bir ihtimal.
Online çekeriz. Solar Survivor çekeceğim arkadaşımla. Kuzenim yani. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Minecraft'te veda bölümümüzü çekiyor. Veda derken yani Survivor'a burada şey bitireceğim. Yani daha çekeceğim de tabii olabilir. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. 3 dakikada burada uzattım rahat. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tatilde bir sürü video gelecek midir bilmiyorum onu. Tatile gidebilirim. Neyse tatilde kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.